yirmi bir Aralık iki bin yirmi Zümrüdüanka kanatlarını açmış sizi bekliyor.
Biz de kanatlarımızı açtık, Kaf Dağı'na geldik.
Heh. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kıymetli hocam.
Kaf ötemiz sonsuz. Bu ağacı ilk defa gören var mı?
Biz.
Heh. Benziyor mu?
Evet, ben direkt görünce dedim anka ağacı bu.
Heh. Sinan Bey, bak şurada mesela ateş yakmışlar.
Evet.
Taşları toplamışlar ya.
Evet.
Al bak lütfen bir taşı al. Al. Kalp mi değil mi bakalım. Tek acele etmeden şuna önce buna bakalım. Hadi bu biraz kalbe biraz benziyor. Çok zorlarsak. Şunu alalım. Bak. Bak şuna. O bir kalp mi?
Hocam o zaman buna bakalım direkt.
Koyun. Bunun kalp biraz
Gerçek içteki kalp şuradan kanallarıyla bakınca.
tamam hani kırılmış biraz bozulmuş. Şuna bakalım. Ah. Bu bir kalp.
Bildiğin resimlerde çizilmiş bak.
Peki şu? Bu da bir kalp. Şu kalp. Bunlar kalp. Şu. Hepsi birer kalp. İşte hemen or bu taşlardan birini aldık oraya koyduk.
He.
Ağaç benziyor mu?
Ya hiç merhaba falan yok, yok mu?
Yok. <laughs> Dur video çekiyoruz. Biraz kamerayı tutalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Ha, merhabalar.
Gel Seda.
Evet lütfen gidin ağacımızı görün. Hoş geldiniz. yirmi bir Aralık iki bin yirmi Zümrüdüanka çağının başladığı gün. Heh, bakınız bu ağacı biz Zümrüdüanka ağacı olarak gördük. Heh. Şu sol kısma lütfen bakın Sinan Bey. Şimdi bu kanatlarını açmış ya. Bu onun hangi kolu? Sağ.
Sağ kolu.
Yüzü bu taraf.
Sol kolu.
Evet, şu göğsüne bakın. Göğsün sol tarafı. Göğsün sol tarafında doğal bir yapı.
Evet.
Hem de kalp tam şuraya otursun diye.
Almışlar onlara, koyayım mı onları?
Ha, lütfen herhangi bir tane. Evet.
O şekilde ha, ters koyduk. Şurası altı.
Tam oyuntu gibi.
Heh. Evet. Ve bakın şurası onun kafası ya. Bizimle konuştuğunu ifade etmek için sürekli sakız üretiyor bize.
Akıtıyor. Hmm.
He, ve şimdi başka bir şey. Bu onun kalbi.
Evet.
Ve bir de şuna lütfen çökün bak. Çökün. Şurada bir alın. Burada bir göz, burada göz, burada gaga var mı?
Var.
Ha, o zaman yukarıdaki bu kalp, bu üçüncü göz oldu.
İki göz. Evet. Ha şuradaki o zaman.
Yani kalp gözü oldu. Evet, kalp gözü oldu aynı zamanda.
Evet.
Şu gözler çok belli. Ve bu da göz kapakları.
O da burada.
Hani bu da tamamen doğal.
Evet. Evet.
Ve koltuk altları şurada ne kadar net.
Evet şurası.
Vay be.
Ayağınıza bastım, özür dilerim. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha önce gördünüz mü bu ağacı?
Şurada ne var peki hocam?
Ha.
Şöyle.
Bu artık bilmiyorum. Şu omza bakın. Omuzların hatları nasıl da belli. Ve böyle güzel bir zümrüdüanka ağacı. Siz Manisa'da, Spil Dağı'nda, bu Kaf Dağı'nda koyacak olsanız nereye koyarsınız? Burası en tepe, en güzel yer.
En tepe.
Şurayı biliyor musunuz ileride ne var? Bakın Manisa Spil Dağı'nın tepesi burası. İşte burası yirmi metre sonrası uçurum. Ve buradan güneşin doğuşu muazzam derecede güzel görünür. Yani siz hani bir şaheseri oluşturmuşsunuz. Bunu sergilemek için en güzel yeri kullanırsınız. İşte o da burası. Siz benzettiniz mi? Ne düşünüyorsunuz?
Evet hocam, benziyor.
Sizin fikriniz nedir?
Kanatlarını açmış uçacak şekilde yani.
Ha. Aynen o. Bir de bakın şu yerdeki taşlardan da böyle iki üç taş alın. Bakın kaç kalbe benziyor. Yok küçük, on, küçüklerden küçük, şu minnacık olanları da.
Evet.
Bakalım. Hemen isminiz ne?
Hayrullah.
Ha, Hayrullah abi hemen şu taşı aldı. Kalp, lütfen siz de bakın. Hani bir şey, dağın ilk taşı alsanız gözünüzü kapatıp alın hatta. Ha. Bakalım. Gözünüzü kapatıp aldığınız taş.
Şurası kırılmış gibi. Bence bu bir kalp kabul edilebilir.
Göz.
Lütfen ikinci bir taş alın. Çok net değildi bu.
Hocam bu da aynı bak. Kal.
Ha. Evet. Ve siz hemen yanındakini de alın. Orada bir tane daha var. Evet o. Bakalım kaçı kalp. Şu bir kalp bence. Bakın çok aşırı net bu.
Evet.
İkinci aldığınız taş.
Evet.
Hani bu çok olmasa da şu aşırı derecede kalbe benziyor. Buranın taşları kalp. İşte burasının bütün taşları kalp olunca, böyle güzel bir zümrüdüanka ağacı olunca biz Osmanlı İmparatorluğu'nun çocuklarını, yani şehzadeleri neden buraya gönderdiğini de düşününce dedi ki burası Kaf Dağı ki çocuklarını gönderdiler.
Aynı zamanda merkez oluyor hocam.
Ha, ve burası Kaf Dağı. Zümrüt Ankaların Dağı. Ve ha, Serpil Hanım, siz kalp bir taş aldınız mı? Herhangi bir taş alın.
Alacağım şimdi hocam. Daha şey bekliyorum. Renkli. Hangisine baksan öyle ki.
He, arkadaşlar bugün yirmi bir Aralık değil mi? Vallahi bakın hiç hesapta yoktu. Bir baktık kapımız çalındı. Yelda Hanım geldi Murat Bey'le ve Serpil Hanım da geldi. Yelda Hanım, sizin isminizin anlamı nedir? Yelda ne demek?
Ee, bu sene e, En uzun gece.
Evet, lütfen Google'dan bir bakın bak. Yelda nedir?
En uzun gece.
En uzun gece, yani yirmi bir Aralık. Ben bugün tanıştım. Bugün geldim Murat Bey ve Serpil Hanım'la. yirmi bir Mart, yirmi bir Aralık'ta geldiler. En uzun gece yirmi bir Aralık.
Yani bu bir yıl içerisinde özellikle.
Bu tesadüfler artık fazla oldu. Bunlar tamamen tevafuk.
Karşılaşacaklar.
Hı.
Ekim yaparlarsa güzel bir gelecek bekliyor onları.